Babamla aynı okuldaydık. Babam tarih öğretmeni. Altıncı sınıfa gidiyorum. Tarih dersimize babam geliyor. Ee, o dönem öğretmen açığı mı ne vardı? Vatandaşlık dersimize de babam geliyor. Gelmeye başladı. Yani vatandaşlık dersimi de boş dersi babama vermişler. O da vatandaşlık dersine de geliyor. O yüzden böyle bir vatandaş oldum yani. İnanılmaz iyi bir vatandaş oldum. Sonra hocam efendime söyleyeyim. Baktım müzik dersi de boş. Baktım bak, ona da babam geliyor. E dedim amına koyayım yani. Bu nasıl dedim iş ya dedim ya. Babam geliyor nasıl müzik dersini anlatayım mı sana? Ben yine iyi yapmışım oğlum parçalandım. 31 olmadan bir ton bestem var oğlum. Buraya kadar gelebilir mucize. Benim babamın benim müzik dersime gelerek beni müzik, müzik dünyasından en az 10 sene uzaklaştırdı sen biliyor musun? En az 7-8 sene uzaklaştım ben müzikten. Yani babam müzik dersime gelmeseydi Belki şimdi bulunduğum yerden en az 8-9 sene ilerideydim. Babam geldi 7-8 sene geriledim ben müzikte. Çünkü şöyle bir müzik dersiydi yani. Babam geliyor abi müzik dersine. E şimdi adam ne yapsın abi? Müzik mi biliyor yani? Nota nota da bilmiyor ki. Her hikayesinde ben gitar başladığımda ben de küçükken bandolin çalardım diyor. Tek hikayesi bu yani. Biz de çalardık diyor. Neyi çalardın ya? Klavye tutamıyorsun da. Bandolin çalarmış. Rivayete göre. Neyse baba. <laughs> Age of oynarken yendim diye güç kablomu almıştı. Çağır babam. Starcraft'ta beni yendiğinde ise ekmek almaya beni yolluyordu. Sen yine iyi misin? Harbi mi söylüyorsun sen? O 10 numara sarar ama babayla öyle şeyler. Neyse. Müzik dersimiz geliyor. Bak oturuyoruz ya sıralar var böyle. Üçlü dörtlü sıra var. Babam derse giriyor. Müzik dersi ya. Anladın mı? Oturuyor. Sağ baştan Sağa baştan şarkı, türkü söyletiyor. Kalk diyor. Şarkı söyle, türkü söyle. Müzik dersini babam kendisine müzik ziyafeti olarak algıladıysa artık. Gelir geçici öğretmen yani. Saat dolduruyorlar yani hani baktığınız yerde. Sağa baştan maş çevirisi. Çocuk da başla türkü söylemeye. İlk derse geldi. Ben gülsem gülemiyorum, şey yapsam yapamıyorum falan filan. Babamla oturuyor, dinliyor yani. Betonelik, bilmem nelik falan filan. Bir dahaki ders oluyor. Yine geliyor. Yine sağ baştan başlatıyor. Ya amına koyayım bir yerden sonra şunu dedim. Baba ya hani hep aynı yerden başlatıyorsun. Hep aynı çocuk. Ders süresi boyunca 3-4 çocuk geçebiliyoruz. Sonra da ders bitiyor amına koyayım. Yani biz yani orada 10 sene okusam ben bana sıra gelmiyor ki. Ben yani 10 senemi versem orada o derse yine bana sıra gelmeyecek. Çünkü 40 dakika ders. E 40 dakikada yine sağ baştan başlatır sürece. Hani gidebileceğiz sayı belli yani. 15 kişi geçiyor geçmiyor yani. yani. Bir orta sıraya gelemiyoruz yani anladın mı? Her geldiğinde sağ baştan başlatıyor. Bir de bir dahaki hafta haftada bir. Bir dahaki hafta unutuyor yine sağ baştan başlatıyor. Hep aynı çocuğu dinliyoruz yani. İnşallah o çocuk bir türkücü şarkıcı. İşte buray muray olmuştur yani inşallah anladın mı? Sınıf kaç kişi zaten oha. Ya sevimli kes bu hanımefendi. Şimdi sizin sizin gibi böyle özel sınıflar mikro proje çocuklar değildik biz o zamanlarda. Şimdi siz böyle üç kişi, dört kişi sınıflarda aman efendime söyleyin bilmem ne falan filan böyle takılıyorsunuz. Biz zaman, o zamanlar da 50 kişilik sınıf vardı arkada üçlüyorduk amınakoyim arkayı. Mikro proje çocuk derken. He onu ben dedim de anlamı ne? <laughs> Lan keyfim büyü mü yapıyorum bu anı başlarken herkes daşak geçiyordu. Bu anlatmaya başladı devamı sardı. Kanka büyü değil ya hikaye yani anladın mı? Yani demem o ki Babamın müzik dersine gelmesi beni birazcık zedeledi yani. Ondan sonra müzikten soğuduğum için belli bir süre. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Babanla aynı okuldasın. Babam öğretmen aynı okuldayım. İlk 6. sınıfım yani yeni geçmişim. Ortaokuldaydı öğretmen benim babam. Ben ilkokulda başka okuldaydım. Birinci sınıfta başka şehirdeydim. Sakarya'daydım Hendek'te. Bilen varsa bilir. Babam öğretmen olduğu için tayin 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 durumları. Sakarya Hendek'te birinci sınıftaydım. Aa, affedersiniz sünnet oldum. İlk sünnetim. <laughs> orada oldum ilk sünnetimi. İkinci sünnetimi de İstanbul'da olduk. <laughs> i̇lk sünnetim orada oldum. <laughs> İkinci sınıfa İstanbul'a geldik bir okula. Merter'de. 50. yıl Ahmet Merter diye bir okuldaydık. İlk sınıfım oradaydı. İkinci sınıftaki öğretmenim emekli oldu. Sınıf değişikliği yaşandı. Üçüncü sınıfa geçmiş oldum ben de böylelikle. Başka bir sınıf. Dördüncü sınıfta başka bir, bir, sınıfa beni daha iyi olduğu iddia edilen başka bir öğretmene verdiler. Sanki ben daha iyi öğretmen olsun olacak. Ben daha iyi olmadıktan sonra öğretmenim daha iyi olsa ne o kadar etki edebilir ki yani. Tabii ki etki eder ama yani iş biraz da bende yani sonuçta. Ben kendime inanmıyorum ki sen beni daha iyi öğretmene versen ne olur yani. Ama geldik geçtik. Orası da okey. Beşinci sınıfta Artık bambaşka bir okula gittim. Yani dörde kadar. Orada iki başka sınıf, üç başka öğretmen, dört bambaşka öğretmen. Beş yüzü artık başka okul. Nasıl daha boktan bir ilkokul dönemi geçirtiriz diye herhalde projelendirildi. Dediler ki yani böyle herhalde olur. Bambaşka e, okul. Altıncı sınıfta daha da başka bir okula geçip oradan da ortaokula geçtim. Şimdi bu çocuğun gerçekten istikrarlı ve başarılı olması Olabilir mi ya böyle bir şey? Ondan sonra niye 3 tane 4 tane okul değiştirdin, üniversite değiştirdin? Baba ben böyle alışmışım zaten. Ben aynı yerde olamazdım ki yani. Sorma bunu amatörlükte, ligde 3. ligde top koşturan golcü gibiyim yani anladın mı? Neyse 6. sınıfa geçtim babamın okuluna geçtim 6. sınıfta. İlk babamın dersi ilk ders bak ilk Sınıfa şimdi benim sınıfı değerlendirme olayım şudur. Sınıfa bir girerim önce. Çünkü o kadar sınıf değiştirmişim ki artık biliyorum yani olayı. Sınıfa girerim önce. Şöyle bir süzerim tamam mı? Bakarım sınıftaki güzel kız oranıyla anzu erkek oranını bir kıyaslamasına bir sokarım. Bir tane de böyle eli yüzü düzgün, yani arkadaşlık olabilecek, arkadaş olabilecek ama işte efendime söyleyeyim tam böyle başrol olmayan, kendi çabasında, kendi halinde Hafif başarılı, hafif ama o kişiyi seçerim onu iletişim kurarım yani. Ama şeye bakarım yani önce bir sınıfa bakarım yani. Baktım güzel kızlar falan, falan var mı güzel altıncı sınıf o oh, güzel. Ha yani dedim güzel ortaokul falan filan 8. sınıflar falan var. Tabi ben de babamla orada öğretmen göt kalkıklı yaşıyorum falan böyle kışın doğulu gibi. Neyse baba sınıfta kızlarımız var. Ben de şakamatik olduğum için o dönemlerden beri. Babam da evde çok büyük şakacıdır. O da sürekli birilerine meze yapar. Beni çok meze yapmıştı vardır. Aile sofralarında bilmem nelerde. Ee, ben de hani oradan gördüğüm kadarıyla aynı taktikleri daha da geliştirerek devam ederim. Ee, girdim abi sınıfa. Daha ilk ders ilk gün, ikinci gün falan yani. Daha böyle bir hafta anca birinci haftadır yani çünkü babamın ilk dersi yani hani. Haftada bir dersi var. O dersindeyim şu anda. Babam ilk defa dersime gidiyor yani. Geldi. Ben aşırı rahatım falan böyle. Babam tabi okulda başka, evde başka. Dengeleri bir bozuyor. Geldi baba. Şey yaptı işte. Bir şeyler anlattı falan filan. Sonra bir şey sordu. Bu Dalaman'la alakalı bir şey sordu. Ben de büyük şakam atayım ya. Kızlar falan böyle yan sırada falan böyle. Onlara şov yapmam lazım yani. ilk haftanın şovunu yapmam lazım. Herhangi birisinden e, şov görmeden ilk şovu benim sunmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ben parmak kaldırdım falan. Ama aynı böyleyim bak. Trip şu trip yani. Ya bu dallama çayı neredeydi hocam? Öğretmenim bilmem ne falan dedim. Ama gülüyor falan yana bakıyor falan. Arkadakiler gülüyor falan. Çak yapıyoruz falan. <gülüyor> <gülüyor> falan. Anladın mı? Aptalca bir şakayla ben böyle bir şey yaptım. Babam da durdu böyle. Geldi yanıma. Ben gülüyorum falan filan böyle. Babam yaklaştıkça ama böyle gözlerimle böyle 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 yapıyorum. Yani bir yanlışlık yapma. Evde anneme söylerim çünkü. Yapma hani burada bir sakatlık çıkmasın. Birbirimizi tanıyoruz. Hani yıllardır baba oğlu ilişkimiz var. Hani burada en azından ben şu an anlıyorum biz sıkıntılı bir durumdayız. <laughs> Benim ilk haftam ve ilk karizmatik şakam taşağımı ortaya koydum. Hani yanlış anlamazsan babacım. Hani göz göze bu iletişimi sağlıyorum babamla ama yavaş yavaş geliyor yani. Böyle de geliyor. Babamla okulun ağır şeyinden yani böyle reis takılanlardan. Böyle yapıyorum falan böyle gelme hesabı falan böyle. Yavaş yavaş geldi. Salaman çayı mı dedi? Sallama çayı mı dedi? Ben böyle baktı falan. <laughs> Hala yanımdakiler falan böyle kık falan yapıyor. Kızlar falan kık yapıyor ama ben olayın bir sonrasını bildiğim için rezil olma durumundayım. Yok baba dedim ne yapıyorsun? <laughs> geldi tam. <laughs> Dibime kadar geldi ben şimdi. Baba ne yapıyorsun? Böyle diyor tamam mı? Baba şuradan bak tekniğe bak ya. Şurayı kaldırayım. Bak şuraya kaldır. Bak şurada böyle bir şu var ya şu. Ekstra uzunlar. Şurada ekstra uzunlar var ya. Geldi. Oradan tuttu tamam mı? Şöyle bir kaldırdı şöyle. Ananı sikeyim. Nasıl acı. Yani böyle oldu. Kulağımdan çekmiyor da oradan çekiyor. Ben babamın herhangi bir öğrenciye herhangi bir Böyle bir hareket, şiddet bilmem ne yaptığını görmedim yani anladın mı? Mümkünatı yok yani. En kötü konuşur, ders akıl verir. Hani bir yanlış yaptıysa onu anlatır ona falan filan. Direkt laps diye buraya girdi böyle. Abi ben kalkarken he diye gülerken yanından hala kızlara bakıyorum. Yani onların psikolojisi ne durumda ona göre ben ağlayacağım. Veya işte makaraya şey yapıp, <laughs> falan yapıp böyle <laughs> falan yapacağım. Kaldırdı böyle. Ben ağlamaklı bir şekilde baba ne yapıyorsun? Anneme söyleyeceğim ki. <gülüyor> <gülüyor> ee, anneme söyleyeceğim. Akşam anneme söyleyeceğim ki ne olacak? O zaman ne olacak? Hadi burada sensin ya. Burası senin ya. Bu dünya senin ya. Buna <laughs> Akşam ne olacak? Bunu bir düşündün mü? Annem de hani şeydir. Cevval bir kadındır yani. Anneme söyledim. Niye öyle yapıyor <laughs> yani niye öyle yapıyorsun var mı anne? Yaptı işte ya. Yanılmaz ya. Öyle bir muhabbet. İlk günden rezil rezil oldum. Sonra saldım zaten o işleri. Ondan sonra asosyal takıldım falan filan böyle. Takılıyor falan. Herkes geliyor. Ne abi? Kötüyüm falan anladım. İyi de değilim Yani. Kötüyüm falan. Babamla da şeyimi, seviyemi orada karar verdim yani. Öğrenci ve öğretmen seviyesini orada karar verdim. Okul kapısına çıktıktan sonra çok rahatım. Okul kapısına girdikten sonra merhaba merhaba. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bu kadar yani. Hiç ne şey yap okuldan atılıyordum lan. Babam en son geldi. Bana tiyatroya bak bak sinemaya bak. Şimdi beden eğitimi dersi son iki ders. Eşofmanları giyiyorsun bahçeye çıkıyorsun sonra gidersin ya. Bir daha üstünü giyinmeden eve gönderiyorlar. Herkes eşofmanları giyiyor sınıfı terk ediyor. Tamam mı? Bizden sonra da öğrenciler geliyor. Ben de niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Sınıfta bir tane ayran buldum. Bütün sıralara ayran döktüm. Hissettirilmeyecek şekilde. Ve öğretmenin oturduğu sandalyede şey sandalye böyle kumaş. Ona da ayran döktüm. Oturduğu zaman şu böyle hani, diye böyle ayranlı yapışsın istedim. Nedenini gerçekten bilmiyorum bak. Allah belamı versin. Niye böyle bir hareket yaptım? <laughs> nasıl bir nasıl bir boşluktaysam yani böyle bir şey yaptım. Bütün sıralarda üşenmeden abone olduğum ayranı paylaştırdım ya. Büyük ayrandı. Hepsini paylaştırdım. Ama nasıl çılgın atıyor? Ya biriyle yaparsın eğlenirsin amına koyayım. Kendi kendine yapıp sonucunu da göremeyeceğim. Öğrencilerle beraber derse de girmiyorum. Yani orada da olmayacağım. Niye böyle bir piçlik sevdası yani? Hastalık ya bu. <laughs> Sonra çıktım. Sınıftan en son çıkan benim. Ben çıkarken de bizim sınıfta başka bir hoca beden eğitimi öğretmeninin de oğlu aynı sınıftayız. Bir rekabet de söz konusu. Onunla da. Beni gördü falan filan da sınıfta ne olduğunu bilmiyor. Cuma son dersimiz, son iki ders. Bizden sonra öğrenciler gelecek. Neyse ben gittim abi. Pazartesi günü girdim dersi sınıfa. <laughs> Bütün okul bizim sınıfta ama yani öyle söyleyeyim sana. Müdür gelmiş, müdür yardımcısı orada. Efendim öyle söyleyeyim. Dersin o öğretmeni orada. Bizim sınıf öğretmenimiz orada. Benim babam orada. Babamın diğer arkadaş öğretmeni orada. Öğretmen arkadaşı. Bayağı kalabalık bir teşkilat gelmişler. Dedim ne oluyor? Hani kendi kendime de onu soruyorum. Hiç aklımdan unutmuşum gitmiş ya öyle bir şey yaptığımı bile. Sonra anlattılar. direksiyon dediler. Böyle böyle bir olay oldu. Kim yaptı? Kim yaptı? Bak ben hayatımda böyle açık seçik satışı ilk defa gördüm. Açık seçik. Yani biz de malı zamana koyayım Biz de geri zekalıyız anlamadık zaten Türkler adı Türkiye'de buradan sevgilerimi sunuyorum. O beden eğitimcinin oğlu. O da orada, o da sınıfta. Ben hiç bozuntuya vermiyorum. Kimse de görmedi. Bir Türker gördü yani. O söylerse o en son o çıktı derse belki sıkıntı. Herkese tek tek soruyorlar. Cuma günü ne yaptın? Neredeydin falan filan. Bana geldiler. Ben dedim hani simit falan yiyordum hani şey yapıyordum. Falan. Şey hani uydurdum bir şey. Hatırlamıyorum ne dedi bir şey. Sonra şöyle bir şey oldu. Bir elini kaldırdı. Bir de böyle el kaldırıyor. Böyle böyle. Yani ben cevaplayacağım diyor. Amına koydum. Neyi cevaplıyorsun? Şöyle kaldırırsın. izin verirlerse git konuş. Şu ne ya? Öğretmenim öğretmenim. Bu ne ya? Bildiğim bir soruda yaparsın yani. Bir de şöyle yaparsın. Lütfen. Bunu biliyorum. Bunu ben söyleyeyim. Bir daha da bana soru sormayın. Anasını sikimle okulun. Dersin yani şu hareket vardır ya. Parmak kaldırma hareketi. Hani bunu biliyorum bak. Bir dakika sorunun garantisi yok çünkü bende. Ama buna denk geldi. Bunu biliyorum. Bana ha, izin ver de bunu söyleyeyim amına koyayım. Hani çünkü bir dahaki soru dediğim gibi yani Bilemeyebilirim. O yüzden can atıyorum yani bunu söyleyeyim. Nasıl olsa Hıs. Allah Allah Artık yani saat Dudurlu abonelik göndermiş Aboneyim size Hoş gelmiş Çok teşekkür ederim Hani bunu bileyim ben çekileyim köşeme. Bir daha bana zaten 3 ders Bir daha söz gelmez Neyse abi Türkiye'de satışa geri dönüyorum Böyle böyle elini sallıyor ben bir kıllandım, bir acaba dedim yani. Acaba mı dedim, ne olur ne olmaz falan filan. Baba, ee, annesi beden öğretmenimiz. Çağırdı Türker'i, gel dedim. Türker aynı bu şekilde. Dedi, böyle yaptı oturdu. Bak olayların, bak sinemaya bak ya, kurguya bak amına koyayım. Türker yerine oturdu. Bana döndüler. Çağrı sen ne yaptın diyor o gün diyorlar. <laughs> ya buna kadar anladım ki. Türkiye'nin beni ispiyon adını anladım. E siz nasıl anne babasınız? Ya öğretmen kimliğinizi bir yana bırakıyorum. Nasıl anne babasınız? Benim babam da orada. Onun da annesi orada. İkisi birden bana çağrı o gün neredeydin diye soruyor. Ulan sen benim babamsın ya. Ben ben belli ki bir bok yemişim. Arkasında dursan abi ya. Neyin peşindesin yani? Siz nasıl anne babasınız ya? Ya ben Türkiye'de kinlensem, okul çıkışında onu bıçaklasam? Onu söylediğini düşünüp. Bir düşündüm. Bari çaktırmadan 3-5 aralardan 3-5 kişiye daha sor. Sonra bana dön. Bir tane Mithat diye bir arkadaş vardı. Ona sordu. O da böyle heyecanlandı. Mal hani tavşana bir ışık gözüsü kalır ya böyle. Böyle kalır ya. Öyle kaldı amına koyayım. O da bir şey de söylemedi. Bir şüpheli kafamda o var. Ona ittirme çabası içerisindeyim o an. Baba Türker oturdu. Hep bana döndüler direkt. Yani beni geçmişti sıra tekrar bana döndüler. Ve ben anladım Türkiye'nin beni ispiyonladığını şimdi. Ben bu çocukla 3 sene daha okuyacağım. Nasıl okuyacağım? Allah Allah. Neyse. Beni tahtaya kaldırdılar. Direkt bana söylediler. Çağrı sen gel. Mithat sen gel. Mithat da konuşamadı Kamil. Hiç alakası alakası bile olayla yani. Onu gel falan filan böyle. 2-3 tane yalandan kişi daha kaldırdılar. Sonra onları tek tek oturttular. Mithat'a da oturttular. Bana, bana dediler ki kar böyle bir şey yaptım mı? Niye yaptım? Tamam. Dedim ki evet yaptım. Evet dedim yaptım. Ama dedim Mithat da yaptı. <laughs> ben dedim ben yaptım. Ama dedim Mithat da oradaydı. Ben dedim bu süre döktüm. Mithat da dedim öbür sıraya bir öğretmen standartlarında dedim Mithat döktü. <laughs> Mithat zaten titriyor amına koyayım. <laughs> ben Mithat C'ye gidiyoruz. Müdür yardımcısının odasına iniyoruz. <laughs> Ben bir şey diyorum. Oğlum diyorum ya takılma bunlar hep diyorum hani hikaye eden bunlar yaşanıyor. <laughs> Allah'ım özür diliyorum ya Mithatçım'dan. Gerçekten Mithatçım çok özür diliyorum. O dönemki beni piçliğime verdim kendimi. Gerçekten. Ee, kusura bakma kanka. Eğer bunu izlemiyorsun ama ben buradan hani, hani, pozitif enerjimi sana göndereyim. Grup dururken çocuk anla, derdini anlatamadı ya. Bir de ben suçluyacağım. <laughs> Komple anlatamadı. Ne oluyor lan? Gülme biti gönderilmiş. Çok teşekkür ediyorum. Bir de ben... <laughs> Eskiden çıkardı orada kimin onu gönderdi. Onu göremedik. Neyse sağlık olsun. Bir de çocuğa ben böyle bir suçlamada bulunca çocuk iyice kitlendi böyle amına koyayım. Şey yapamıyor. Hani ifade de edemiyor kendini. Ha tamam o zaman dediler gelin. Ben ben ben, ben yapmadım falan diyor böyle çocuk. Gitti yani çocuk. Türker ana e satayım oğlum. Türker'in zaten annesi beden eğitimi öğretmeniydi. O son iki ders beden eğitimiydi yani. Türker annesinin yanında yani. Annesi biliyor yani Türker'in orada olduğunu. Diyemiyorsun ki yani Türker de buradaydı. Hatta Türker döktü ben eşlik ettim. Ben kalsa onu der. Onu an düşündüm. Şimdi Türker'e bok atsam o sığınır yani aga. Onu bilirler yani orada olmadığını falan. Ben ama Mithat'ı da bilen yok. E beni de bilen yok. Ben Mithat'a direkt fokusladım ki sayımız arttıkça daha sağlamlaşırız mantığıyla. Yani en azından tek gitmeyeyim dedim. Hani bir bok olacaksa hep beraber olsun. Dönen sinemayı size anlatıyorum şimdi. Müdür misin odasına. Müdür misin önünden böyle gidiyor. Arkaya almış eline. Böyle gidiyor. Babama da şey diyor. Hoca ne yapacağız falan yapıyorlar böyle. Tamam bak makaraya bak. Amuna kıyım. O, o zaman da biliyordum onun makara olduğunu. O zaman da o sinemayı yakalamıştım. Şimdi de biliyorum onların sinema olduğunu. Ben acayip rahatım yine ama. Mithat ama altına işleyecek işe de işleyecek yani. Mithat'a da ben sal diyorum yani. Sal belki işersen falan bir aksiyon olur. Çocuk çok korktu falan deyip bizi affederler falan. Ama ben hikayeyi biliyorum yani. Babam şey diyor falan. Babama şey diyor müdürlerse. Hoca ne yapacağız şimdi diyor senin oğlanı. Babam da şey diyor. Benim oğlan değil yani bu ne yapılması gerekiyorsa. Yani kurallarda ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız. E benim ama o zaman beni kafama sıkın bir yere atın o zaman yani. Ben senin oğlunsam eğer yani bir şeyler yap yani anladın mı? O noktada da bir kıytırt yani böyle hani de gençliğine denk gelmiş bir şey yaptı yani anladın mı? Böyle bir hareket yapmış. Bana buradan hikaye yapıyorlar anladın mı? Ulan ben mal mıyım ya? Beni amına koyayım şey işte beni salaklıyorlar. Lan yer miyim oğlum ya? O acayip rahatım o yüzden. Gittik abi. Yalandan müdürlerimiz yalandan işte şey çıkarttırıyor falan. Form çıkarttırıyor kağıt fotokopi çektiriyoruz falan böyle anladım. Zımba ile oynuyor falan. Hani bu terimleri de hani öğrenin ki zımba, ataç. Hani ne kadar böyle müdür yardımcısı itemi varsa onları kullanıyor yani odasında. Bütün full sikir adam yani anladın mı? Ataç takıyor, zımbalıyor, kalem çıkartıyor, fotokopisini çekiyor, e, mürekkebini dolduruyor, bilmem ne yapıyor yani. Müdür yardımcısı ya bravo de yani. Sen müdür yardımcısısın. Sen gerçek bir bilirsin. Ataşla zımbayı da aynı anda kullanmazsın. Kullandı. Onun gerçekten orada yetkili bir insan olduğunu anlatması için bütün alet edebatını kullandı yani. Öyle söyleyeyim sana. Yani sen anla artık yani anladın mı? Yasa çıkartıyor ya. <laughs> Hakikaten yani. Yeni bir yasa çıkartıyor. Makam yani anladın mı? Farklı bir makamdayım yani. Neyse. Geldiler. Mitat altına Kaçırdık kaçırdı. Küçük kaçırdı galiba yani. Tam bilmiyorum. Bir tad da ki oğlum rahat ol. Ya rahat ol ne olabilir ki diyorum ya. Yani en fazla ne olabilir? Benim hayattaki mottom buydu. Ya baba en son ne olur? Yani tamam o olur bu olur ama en son ne olur? Bak hep bu düşünce beni siken düşünce de budur yani bu arada. Bu düşünce beni çok sikti. Ya yani ne olabilir ya? Ne olabilir? Bu yani. Bir hafiften böyle gözleri doldu. Ben rahatım. Ben de işte şey modundayım ama. Öğretmenim kusura bakmayın. Özür diliyorum. Hani. Ot cismi falan. <laughs> Daha <gülüyor> beter bir şey söyleyeyim. Hani sınıfta takılmıştık çocuklarla. Onun kafası falan da diyemiyorsun. <laughs> Sen öyle bir şey diyormuş. Çok da siktir ediyorlarmış. Neyse. <laughs> ee... baba Evraklar hazırlandı. Bizi okuldan atıyorlar dedim herhalde artık en sonunda. Yani bu kadar evrak, bu kadar şeye. Ben dedim hani bunları imzaladıktan sonra tekrar dedim o sınıfa girmem. Çünkü benim de bir kalitem var. Benim de böyle bir gururum var yani. Bana bu kadar evrak, bu kadar yazı imzalatıyorsan beni atacaksın mı okuldan yani? Başka yolu yok çünkü. Bizden sonraki, öğleden sonrakilerin de dersleri iptal olmuş. Baba aslında sonrasında benim yaptığımı öğrenilince bana öğrenciler gibi teşekkür ettiler. Cuma günümüz senin sayende... Ders yapmadık aga dediler yani. Dedim aga o zaman ne şikayet ettiniz ama onu gün takılsaydınız ya. Fizik bir durum olmadı diyor. Öğretmenler toplandı burası diyor. Şey alanına döndü diyor. Ama eyvallah falan diyor. Oradan mesela bağlantı kurdum. Oradan da bir bağlantı kurdum. O bağlantı bir dahaki sene ben hep sabahçı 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 gidiyordum. Babam da sabahçı olduğu bizi de sabahçı yapıyordu. Niye böyle bir hastalıksa. Bir dahaki sene de ben o sınıfa denk geldim. E, geçen sene yaptığım kıyaktan dolayı bir bağlantım vardı. O sene rahat okudum mesela. Anladın mı? Bir saygınlığım vardı yani. Neyse. Baba müdür şey diyor. E ee, hoca ne yapıyoruz? İşte bunları o zaman ben çıkartıyorum evraklarını falan. Yalanlar yani anladın mı? Böyle bir sinema dönüyor ki amına koyayım. Aşkı memnu dönüyor yani o an orada. İşte onu çıkartıyor, onu kapartıyor falan filan. Sonra durdu. Bak şöyle bir vuruş var ya bak şu vuruş bilen bilir. Bu hani Yapacak bir şey kalmadı. Artık sonuca bağlayalım olayı. Şu. Hani ne yapıyoruz? Ben bunları atmıyorum belli ki. Bu hareketi yaptığıma göre bunları atmayacağım belli ki. Ama bir alttan bir çözüm söyleyin ki bana atmayayım yani. Yoksa hani ben de hani bu, bu kadar şovumu yaptım. Gerisini geri yani bu kadar şov yaptım. Artık atmam gerekiyor bunları. Atmayacağım ama. Yani bu hareketi yaptıktan sonra yani rahatladım zaten o hareketi gördükten sonra. Bir açıklama gelecek yani bu hareketten sonra. Hocam ne yapıyoruz dedi. Hala babamı soruyor. Ya yani, müdür elbisiniz. Atıyorsan at. At. Keşke atsa da ben de kaportacıya falan gitsem. Erkenden hayata atılsam.'' diye bakıyorum diyorum amına koyayım. Hem de night kasarım. Kafasındayım yani o dönem. Neyse abi. Ee, beni atsalar da bir daha da gitmem okula ha. O dönem okuldan atsam bir daha hayatta da gitmezdim okula. Ben atıldım aga. Yani bana göre değilmiş. Açıklamamı da yapardım. Bana da göre de değilmiş. Beni attılar. Night kasarıma soru işaret atmışsın ya bar. Benim night kasarak aile geçindiren arkadaşlarım var. Sen ne anlatıyorsun ya? Çöp slotu dönüyor. Çöp slotunu Bino Game'e satıyor. Bino Game'den nakit alışveriş yapıyor. Item satıyor. Oradan evine ekmek götürüyor adam ya. Lütfen işin işi küçümsemeyin abi. Ya küçümsemeyin abi. Adam bütün gün oyunu oynuyor zannediyorsun ama ticaret yapıyor orada. Bambaşka bir dünya var orada ya. Ayıp yani anladın mı? Neyse. Hala yapan vardır. Neyse. Müdürlerimiz şöyle bir hareket yaptı. Babama döndü. Sana dedi bırakıyorum babam. Müdür dedi ki Hoca dedi bu sefer de affedelim dedi. Ama dedi bir daha yapmasınlar. Dedi bir uyarı dedi verelim. Ben de gülüyorum. İçimden gülüyorum amına koyayım. Uyarılmaya bekliyorum yani o an. Cinsel de bir şey yok halbuki de. Niye uyarılıyorsak? Uyarılmaya bekliyorum falan böyle. Onun için dedi bir hallendim falan. Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Eee... <laughs> Geldi. En sonki muhabbet şu bir daha yapmayın'a bağlandı. İki taraf taraflar sözlü anlaşmaya vardı. Bütün o bütün o show bitti yani. Bir ton dosya hazırlandı, bir ton abone gibi kağıtlara yazılar yazıldı, bir şeyler yazıldı, imza kaşeler basıldı, ataşlar takıldı, zımbalandı. Efendime söyleyeyim, olaylar olaylar abone koyup. En son şuna bağlandı, bir daha yapmayın. Bir daha yaparsanız hani böyle olmaz. Bir daha da yapmayın. Tamam, tamam. Zaten dedim bir de ayran içeni siksinler dedim ya. Bak vallahi dedim bir de ayran içmiyorum dedim ya. Sonra çıktık ben eve doğru giderken babamla. Babama dedim baba niye dedim hani bu şovu uzattım. <laughs> hani Güdü Dermis'in belki tam tanımıyorum ama seni tanıyorum. Yani bu şovun bu kadar uzaması yani dersi kaçırdım çünkü. Bu kadar dedim şovun uzamasına gerek var mıydı? <laughs> Babam da gülüyor eve geldik anneme anlattım annem de gülüyor. <gülüyor> Beni dedim bugün okuldan da vazgeçtiler falan diyorum anladın mı? Acayip acayip günler. Böyle de böyle bir hikayeydi yani anladın mı? Mithat'a buradan çok özür diliyorum Mithat'tan tekrardan. Gerçekten Mithat'cığım. O gün Mithat sonra ne oldu biliyor musun? Mithat bana teşekkür ediyor. <laughs> ben çünkü şey yaptım. Mithat'ın adına ben de gebelim. O da bir daha yapmayacak falan diyor. <laughs> Çıktık Mithat bana teşekkür ediyor. Çok sağ ol aga falan diyor lan. Gerizekalı. Zaten hani ben olmasam orada olmayacak. Allah Allah. Neyse devamını diğer yayında anlatırım. Şimdi hafiften yayın başlasın.